Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gökyüzünün güzelliğine bakar mısınız? Ay bugün hiç yataktan çıkasım yoktu ama şu gökyüzünü görünce o kadar mutlu oldum ki şu an. Benimle beraber mutlu olan arkadaşlarım var mı bilmiyorum ama çok güzel görünmüyor mu? Ay Allah'ım, Allah'ımız neler yaratıyor, neler yaratıyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ay çok şükür, çok şükür bütün enerjim, modum yerine geldi diyebilirim. Şöyle kendime pekmezli bir e, pekmez kolası diyeyim arkadaşlar. Ben çocuklarımı büyütürken hep bunu yapıp pekmez kolası diye çocuklarıma içiriyordum. Çok da şifalı pekmezi sulandırıyorum böyle. Ondan sonra içiyorum. E, sık sık yapmıyorum arkadaşlar. Böyle bağışıklığımın düştüğünü hissettiğimde ve e, aklıma geldiğinde yapıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şifa anacığımın, köyümün, bağımın, bahçemin e, dutlarından yapılan sıfır şekersiz pekmezi. O yüzden böyle değerlendirmek lazım. Annem bu sene pe-, dut e, pekmezi yapamadı arkadaşlar. Hatta bende biraz fazla var. Anneme giderken götüreceğim Allah izin verirse. Neyse bakalım, şu gökyüzünü seyrederek, şükrederek bir güne daha sağlıkla, sıhhatle uyandık. Ağrısız, sızısız diye şükrederek güne başlayalım bakalım. Ağrısız, sızısız diyorum ama bir tarafımda böyle kolum kanadım da kırık arkadaşlar. Rabbim beterinden korusun. Bugün e, yataktan çıkmakta zorlandım. Kendimi bayağı bir hasta hissettiğim için zaten pekmez kolamı yaptım. Neyse bakalım, bir günü daha tamamlayacağız Allah'ın izniyle. O zaman yeni gün hepimize güzellik getirsin. Sağlık getirsin, neşe getirsin, huzur getirsin, mutluluk ve neşe getirsin inşallah.
Günaydın minnoşum. Günaydın güzel kızım. Günaydın sarı papatya. Günaydın anneciğim. Günaydın minnoşum, günaydın. Günaydın kızım. Nereye gidiyorsun? Kuşları izlemeye mi?
Arkadaşlarım kahvaltı olayını aradan çıkardık. Cansucuğum da kendisine yulaf lapası yaptı. Ben yumurtalı, peynirli yumurta yaptım. Pekmezimi de içtim arkadaşlar. Dedim hemen yemeğini yap Yeliz. Çünkü bir telefon trafiği, bir hızlanmam gereken durumlar falan filan. Anlatırım size ama öncesinde yemeğimi yapmam lazım. Ortalığımı toparlamam lazım. Bugün Caner'cim geç gelecek. Önceden bir gibi geliyordu. Artık normal eğitime dönüldüğü için akşamüstü gelecek arkadaşlarım. Erkenden ben yemeğimi yapayım. Çünkü evden çıkmam gerekecek. Pazara gitmeyi düşünüyordum. Pazara gidebilecek miyim hiç bilmiyorum. Evde bir tane bile domatesim yok arkadaşlar. Ali Beyciğim giderken hani pazarlık para falan bıraktı. Ee, hani ama benim zamanım yok gibi. Çünkü evde yapmam gereken gerçekten çok iş var. Ve ganglion kistim de çok şişti bakın. Ağrı yapıyor arkadaşlar. Ee, artık yapabildiğim kadar yapacağım. Yapacak bir şey yok. Hemen yemeğimi yapayım. Soğanımı doğradım. Kavuruyorum arkadaşlarım. Güzel bir çorba yapacağım. Çocuklar da çok seviyor. Yanına neler yapacağım bir taraftan da onu düşünüyorum. Yeşil mercimek çorbası yapacağım. Ondan sonra Cansucuğum da arkadan soruyor ne çorbası diye. Soğanımı doğradım, salçamı ekledim. Hemen yemeğimi bir tamamlayayım arkadaşlar. Sonrasında işime, gücüme koşturacağım. Çok hızlı olmak zorundayım. Çünkü plan yapıldı. Arkadaşlarım anne kız evimizi toparlamaya, hızlıca halletmeye devam ediyoruz. Cansucuğum şimdi e, dip köşe evi süpürdü. Aparatı takıp koltukları hallediyor böyle. Balkondaki takımımızı, işte içerideki koltukları falan. Lokum! Anneciğim, ben de mutfağımızı falan topladım. Şöyle masamızın örtüsünü kaldıracağım arkadaşlar. Çırpacağım, sileceğim, e, tekrardan sereceğim örtüsünü. Burada çorbam da pişti. Şöyle göstereyim. En son şehriyesini de ekledim. Bir on dakikada öyle kaynattım. Benim çocuklarım bayılıyor buna.
İçine doğra ekmeği, pul biberini ekle, mis gibi ye. <laughs> Ben de çok seviyorum, ne yalan söyleyeyim. E, bol vitaminli de arkadaşlar. Şimdi e, hızlıca işlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ben şu masanın işini bir halledeyim. Ondan sonra arka odalara da bir el atarım. Şu tenceremiz de ortada kaldı gibi oldu arkadaşlar. E, çünkü kilerde böyle makine işleri falan var. O yüzden çok şey yapamadık şu an. E, düzene sokamadık orayı. Cansu'cum şunu çırpabilir misin? Öyle. Kızlar da toplandılar. Fasulye, fasulyeleri ayıklamaya başladılar. <laughs> Söyleyemedim. Ne olduğunu söylemedim tabii ben size. Ay söyledim mi bilmiyorum da. Şimdi söylemiş oldum. Yolda giderken anlatırım. Şurayı bir halledeyim. Ondan sonra hemen hızlıca çıkacağım ben de. Evin işini bitirdim. Sadece ütüm kaldı arkadaşlar. Şimdi bir Emine'ye kadar gideceğim. Arzu ile Emine bugün pazara gittiler sabahtan. Dün akşam Aslı'da konuşmuştuk. Pazara gideceğiz, ee, bir fasulye bakacağız falan demişlerdi. Heh, bire basmazsam <laughs> gidemem. Ondan sonra almışlar arkadaşlar fasulyeyi falan. Ee, dediler Yeliz haydi yardıma koş. Dedim çok işim var, kendimi iyi hissetmiyorum ama gelmeye çalışacağım dedim. Anca işlerimi hallettim, gidiyorum arkadaşlar. Haydi gidelim bakalım. Geldim, kapıyı açmalarını bekliyorum arkadaşlar. Saat geç oldu sayılır. Caner'cim de serviste, çocuğumu karşılayamadım. Hmm. Açarlarsa gireceğim inşallah. <laughs> Yeliz işi bitirip de evden çıkana kadar Emine'nin fasulyesini bitirmişler arkadaşlar. Arzu'ya geçmişler. Ben de hemen geldim şimdi. Bir çıkalım bakalım. Ondan sonra artık <laughs> Arzu'ya nasipmiş yardımım diyeyim. Ne diyeyim arkadaşlar. Evin işini gücünü yapmadan da çıkamadım yani. Çünkü eve döndüğüm zaman çok bunaltıyor. Ve Aslı'cım falan da burada. Hani yardım ediyorlar diye. Erken çıkamadım, çıkıştıramadım yani anlayacağınız. Alişim de yolda geliyor. Açıl susam hadi. Açıl bakalım. Ali de yolda geliyor arkadaşlar. Şöyle ortalığımı bir toparlayayım istedim. Gidelim bakalım. Kızlar kış hazırlıklarını yapıyorlar. Azıcık bizim de katkımız olsun, beraber yeriz. <laughs> Denk getiririz, yeriz inşallah sağlıklı saatle. Rabbim kim ne hazırlık yaptıysa herkese sağlıkla yemeği nasip etsin inşallah. Ne diyeyim arkadaşlar? Yani yapsanız bir sürü para, yapmasanız da kışın insan bunalıyor. En iyisi yapmak. Çünkü gerçekten konserve böyle rahatlık oluyor. Evet arkadaşlar, karşılaştığım manzara.
Ganglion kistimle yapacağım ben de bir şeyler bakalım.
Olmuş işte.
Şişti kız baksana. Emine'ninkini halletmişler. otuz kiloyu temizlemişler arkadaşlar. Kaç poşet çıktı Emineciğim?
Poşetlemedim daha.
Ha şey.
Ayıkladım duruyor daha.
Ha tamam, poşetleyeceğim sonra. İş ayıklamakta diyorsun.
Aynen. <laughs> Poşetlemesi kolay.
<laughs>
<laughs>
Değil mi? Ben de hemen bismillah deyip oturuyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Böyle çuvalı da çıkardık ortaya arkadaşlarım. Şimdi on beş kilo fasulye var burada ayıtlanacak. beş kiloyu ayıtladık. Emineciğim hemen fiyat ver. Söyle söyle. <laughs>
Kilosu yetmiş ile seksen arasında değişiyor.
Kilosu yetmiş seksen arası değişiyor. Siz altmış beşten aldı, aldınız.
altmış beşten aldık.
Sen yirmi kilo, Arzucuğum otuz kilo aldı.
Ben otuz kilo, yirmi kilo aldım.
Ha pardon. Evet. Ee, öyle. Ka- arabayı doldurmuşlar işte, çuval çuval almışlar. Rabbim sağlıkla yemeği nasip eylesin. Bunu ben ayıtladım arkadaşlarım.
Kış boyu fasulye yeriz artık.
Yeriz yeriz yeriz, sıkıntı yok. Ya yeter ki olsun kenarda hazır oluyor ya. Gerçekten rahatlık oluyor.
Evet, yani pratik oluyor bu fasulye.
Biraz hani külfetli ama şu an.
Evet.
Toplamda ne ödediniz? <laughs> Bir matematik yapalım.
Aa, ben işte bin dokuz yüz elli gibi sadece fasulyeye ödedim.
bin dokuz yüz, iki bin diyelim, yuvarlayalım. <laughs> iki bin lira fasulyeye. Senin ha otuz kilo olunca.
Pazar harcıyla falan işte ikiyi geçti diyelim.
Hmm. ikiyi geçmiş arkadaşlar diğer sebzeleri de alınca. Neyse ben geç kaldım. Cezalıyım zaten. Ee, bir an önce ben de yardım edeyim. Şu leğenimi bari doldurayım arkadaşlar. Şöyle Arzucum sofra hazırladı arkadaşlar. Ee, Emine'deyken e, bayağı bir işlenmişler. Emine hazırlayacakmış aslında. Sonradan fasulye kalmasın diye buraya gelmişler. Arzucum hazırlamış. Ben de Emine'nin kapısında diyorum ki Emine kapıyı açmıyor. <laughs> Aradım en sonunda, dedim ki Emine niye açmıyorsun? Evde yokum çünkü dedi.
Aynen, evde yok.
Kız dedim nereye gittin? Arzu ablaya geldik, benim fasulye bitti dedi. Öyle işte arkadaşlar. Şurada da pazarlıkları, diğer pazarlıkları. Kırmızı biberden bir şey yapacak mı Arzu? Yoksa günlük kullanmak için mi aldın sen onu?
Domates yapacağım ya.
Hmm.
Onun içine katmayı düşünüyorum.
Sos için mi? Hmm.
Normal menemenlik yapıyoruz ya, blender'a vuruyoruz.
Ha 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 ha.
O güzel oluyormuş. Bir de onu deneyeceğim. Sosu sonra yapacağım. Hı hı.
Evet, güzel oluyor, güzel oluyor. Öyle diyorlar. O zaman bize afiyet olsun. Ee, karnımızı doyurduk, çayımızı da aldık. E, işimizin başına geçiyoruz arkadaşlar. Hemen halledelim. Akşam e, hava kararmaya başladı. Halledelim. Onlar da rahat etsin, biz de rahat edelim, değil mi Emine?
Evet.
<laughs> Arzucuğum seni görmek isteyen arkadaşlarımız olmuş.
İnşallah bir dahaki sefere.
İnşallah bir dahaki sefer arkadaşlar. Ev ortamı şimdi telaşlılar. Selamı var size, sağ olsunlar diyor. O zaman devam edelim. Haydi bakalım. Biz Arzucum'dan çıktık. Caner'cim çiğ köfte istedi arkadaşlar. Eve giderken çiğ köfte alacağız. Dürüm istedi. Alalım bakalım. Saati dokuz yaptık. Ali Beyciğim de geliyor arkadaşlar. Ee, hızlıca eve gideceğiz. Ona da sorduk, sen de istiyor musun dedik ki istemiyorum dedi. Hatta Arzulara gel istersen dedik. Çok yorgun olduğu için gelmek istemedi. Çok yorgunum dedi. Ben eve geçerim dedi.
O, Cansucuğum aradı işte, ben e, araç kullanırken eve geçiyorum demiş. Şimdi biz de arkasından gideceğiz. Bakalım önce kim gidecek? Gördüğünüz gibi biz eve geldik. E, Caner'cim denemeye girmişti arkadaşlar. Cansucuğumla beraber deneme çözüyorlar. Lokum da çözmeye geldi. Kızım sen de mi çözeceksin annem? Sana çiğ köfte almadık ama biz. Bak ısıracak bak ısıracak.
Şimdi sen, şimdi sen.
Ha, çiğ köfte almadık ki biz sana bak. Kız gene gene agresif davrandı bak.
Ben sen.
Verme çocuğum, verme.
Vermeyeceğim zaten.
Ağzı burnu yanar çocuğumun. Kız lokumsu. Ali Beyciğim gelmiş arkadaşlar. O kadar yorulmuş ki, o kadar yorulmuş ki. Hemen duş alıp yatacak galiba. Ali Beyciğim kavun istedi. Hemen kavununu vereceğim. Şöyle bolca doğradım. Bir de bu kavun değişik bir kavun galiba. Dışı böyle kabuk kabuk attı, anlamadım. Hemen çatalımızı da alalım. Şöyle servisimizi yapalım. Arkadaşlarım şurada balkonda azıcık ayaklarımı uzattım, oturuyordum. Cansucuğum getirdi ve kucağıma attı arkadaşlar. İrmiği kucağıma attı. İrmik helvası istiyor. <laughs> E yapayım bari hadi.
Ne zaman yapmıştın en son, ben hatırlamıyorum şahsen.
Çocuğumu mu kıracağım?
Sen hatırlıyor musun?
Değil mi? Ben, ben de hatırlayamadım.
Ya işte o yüzden dedim zaten.
Cansucuğumun da bilgisayarda azıcık işi var. Ali Beyciğim de orada gördüğünüz gibi kıvrıldı yattı. O kadar yorulmuş ki. Ay yüzüme bak.
Peki üzüm?
Yüzüme bak yüzüme. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim bak bak. Ne yapıyorsun annem? Annem ne yapıyorsun? Gel mutfağa girelim ha. Ha merakla illa görecek, bakacak, koklayacak. Senlik bir şey değil annem. Senlik bir şey değil. <laughs> Sen yat, sen yat bebişim, sen yat minnoşum. Hı. Kutuyu bulmuş da yatmış. Allah'ım yarabbim çok tatlıyız teyzelerimiz. Çok tatlıyız biz. Çok çok yaramazız ama çok da tatlıyız. Vallahi ne kedilerimden vazgeçerim ne de çiçeklerimden arkadaşlar. İkisini de çok seviyorum. O yüzden yani Allah esirgesin korusun diyorum artık. Ne diyeyim? Ne diyeyim arkadaşlarım? Rabbim korusun kollasın. Şimdi Minnoşumu kimseye veremem. Çiçeklerimi de veremem. Yani böyle idare edeceğiz bakalım. Onlar devirecek, biz temizleyeceğiz. Onlar devirecek, biz toplayacağız. Böyle böyle bir arada yaşamayı öğreneceğiz. Değil mi anne? Değil mi anne? İrmik yavrum bu. İrmik, irmik, irmik. Senlik bir şey değil. Kıvrılma. <laughs> Çocuğum. <laughs> Çocuğum, çocuğum. Anne girsin mutfağa da işini yapsın. Sen de yap, tamam mı?
Tahinimiz de var.
Evet var. Tayinimiz de var. Tayinimiz de var. Oh. Anne tarifler yapacağım diye aldı aldı bir şeyler ama hiçbir şey yapamadı. Hiçbir şey yapamadı hem de. Hemen malzemelerimi hazırladım. Ocak başına geçtim arkadaşlar. Burada böyle iki su bardağı irmiğimiz var. Bir su bardağına yakın sıvı yağımız var. Bir su bardağı da kullanılabilir. Aslında tereyağı da çok yakışıyor. E, orijinali tereyağıyla yapılan ama arkadaşlar benim tereyağım yok. Belki de dondurucuda vardır, annemden getirdim. Dondurucuya da bir el atamadım. Ondan sonra burada da bir buçuk e, su bardağı şeker, iki su bardağı da suyumuz var arkadaşlar. Şimdi yağımız ısındı. Tahta kaşığımı aldım ve geldim. Şöyle iki su bardağı irmiğimi yağ ekliyorum. Gördüğünüz gibi kasemi kullanıyorum. Işık çok fazla burada. Gördüğünüz gibi kasemi kullanıyorum. Çok iyi oldu. Çok kullanışlı oldu böyle. Güzel güzel kullanacağız Allah izin verirse. Beğenen arkadaşlarım Rabbim çok daha güzellerini sizlere de nasip eylesin inşallah. Şimdi irmiğimi böyle kavuracağım sıvı yağda arkadaşlar. Rengini kendimize göre ayarlayacağım. Böyle istediğiniz kıvamda, renkte ayarlayabiliyorsunuz onu. Ee, güzelce böyle kavuracağım. İsterseniz böyle benim üstümdeki renge bile çevirebilirsiniz irmikleri. İsterseniz böyle daha açık bulgur renginde bırakabilirsiniz. Orta kıvamda bir e, renk verdikten sonra kaynayan şerbeti üstüne dökeceğim. Karıştıracağım ve kapağını kapatacağım. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. O zaman hemen şu irmik helvamızı halledelim. Ortaya çıkaralım bakalım. Sonrasında afiyetle yiyelim. <laughs> Ocağın altını kapatmışım. E, malzemeleri hazırlarken yakmıştım tencerenin altını. Sonradan böyle çok kızmasın, içinde bir şey yokken diye kapatmıştım. Neyse bakalım. Güzelce kavuruyoruz ve irmik helvamızı ortaya çıkarıyoruz.
Ve helvamız hazır arkadaşlar. Şöyle bir güzel karıştırdım. Cansucuğum da televizyon izleyeceği için Ali'yi kaldırmaya çalışıyor. Yatak odasına gitmemek için de direniyor Ali. O kadar yorulmuş ki arkadaşlar. Vallahi sıcacık sıcacık şöyle daha <laughs> buharı üstünde. Hemencecik Cansucuğuma servis, servis yapacağım. Şöyle. İçine eklemeye fındığımız cevizimiz yoktu arkadaşlar. Yani fındık ceviz var da kırılmış yok. O yüzden biraz da acele ettiğimiz için. Al yavrum, dondurma mı? Yok ki dondurma. Ha tamam, istediğin gibi süsle. <laughs> Vallahi artık havalar soğudu arkadaşlar. Tamam yavrum, al sen istediğin gibi süsle bakalım. Sıcacık. Lokum Hanım da burada uyuyor. Üzüm içeride uyuyor. Lokum burada uyuyor. Işığı açtım. Gözünü kapattı teyzeleri. <laughs> Anneciğim. Anneciğim, yavrum, bal çocuğum. Evet güzel arkadaşlarım, bir günün daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım yüzünüz gülerek izlemişsinizdir. Kıymetli yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Ee, bugün için planlarım çok farklıydı. Sabahleyin böyle erken kalkacaktım. Pazartesi temizliğimi yapacaktım. İki tane tarif çekecektim. <laughs> İnsan <laughs> söylerken böyle şey yapıyor değil mi? Hep planlarım vardı böyle. Ondan sonra hani yemek kanalını da biraz boşladım gibi oldu. Oraya da hani tariflerimi böyle bir rutine gireyim, bir düzene gireyim istiyordum ama sabahleyin kalktığımda kendimi kötü hissettiğim için e, geri uyumak zorunda kaldım arkadaşlarım. Bugünün nasibi kısmeti de böyle oldu. Sonrasında da işte Emineciğimin telefonuyla uyandım. Yeliz abla böyle böyle biz elli kilo fasulye aldık, yardıma gelir misin dedi. E, dedim işte benim de pazara gitmem lazımdı Emine, yemeğim yok, o yok, bu yok, gelmesem de olmayacak şimdi dedim. Ondan sonra e, tamam dedim. Arzu'yu aradım. Arzu'cum dedim birazcık işte evde iş yapmam lazım. Yakaladığım yerden tutarım elinizden falan dedim işte. Öylelikle evin işini gücünü yaptıktan sonra arkadaşıma da faydam dokunsun, arkadaşlarıma da faydam dokunsun diye koştum gittim arkadaşlarım. Umarım dediğim gibi keyifle izlemişsinizdir. E, kıymetli yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hani yorum, yorum yapmaya belki zamanınız yoktur ama lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Ne kadar çok beğeni yorum yapılırsa YouTube e, videomuzun ve kanalımızın e, değerli olduğunu e, algılıyor ve daha çok insanın karşısına çıkarıyor. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım.